Arkadaşlar merhaba. Hepinize sıcak İstanbul günlerinden selamlar diliyorum. Bugün artık çok fazla hem tanıyanlardan telefon aldığım için hem de mesajlara yorum olarak bırakıldığı için bir konuya açıklık getirmek adına bir test yapmaya karar verdim. Kız kardeşimin yeni oğlu olduğu için çok fazla evden çıkmıyor. Dolayısıyla arabası garajda duruyordu. Sabah ona bir mesaj attım. Aklımda da yoktu aslında bu plan. Dedim ki ya ben senin arabanla çıkıyorum. Birkaç saate getiririm. Karşıda işlerim var. Sağ olsun. O da uyanıkmış. Abi bir yere gitmiyorum zaten dedi. Dolayısıyla bugün Model Y performansla yola çıktım. Sonrasında da eğer denk getirebilirsem eşini yani Ahmet'i arayacağım. Ahmet neredeysen oraya geliyorum diyeceğim. Ve o arabaya geçip size sürekli sorduğunuz abi gerçekten işte eski Model Y, Long Range, Standard Range, Performans bunlardan yeni Juniper işte Standard Range veya Long Range'e geçilir mi, değer mi gibi sorulara cevap bulmaya çalışacağım. Tabii bu araba performans modeli biliyorsunuz. Bu sebeple bu araba ekstra rigid bir araba, sert bir araba. Jantları büyük, lastik yanakları küçük. Dolayısıyla da o sertliği, sallantıyı zaten şu an ben video çekerken de muhtemelen hissediyorsunuzdur. Bununla birlikte sadece sertlikte kalmayıp bir diğer soru da gerçekten eski arabamızı verip yeni arabayı almaya değer mi sorusuna bir cevap bulmaya çalışacağım. Bir de son olarak da trim sesleri. Herkes merak ediyor. Ben daha önce işte araba almalarına vesile oldum. Bu araba ilk çıktığında almalarına vesile olduğum insanlar da şimdi arıyorlar. İşte arabamız artık 2 yıllık oldu. Bu araba da çok güzel diyorsun. Gerçekten değiştirmeye değer mi diyorlar. Buna da bir cevap bulmaya çalışacağım. Özellikle yani trim sesi deniyor. Trim sesi işte kapılardan, işte döşemelerden, işte ekrandan falan gibi yerlerden ya da arkadan geliyor. Süspansiyon seslerini zaten çoğunlukla insanlar ya alışmış ya bir çözümünü bulmuş. Bunu anladım. Dolayısıyla oraya çok girmeyeceğim. Bu testte ondan çok bahsetmemeye çalışacağım. Süspansiyonun konforundan evet bahsedeceğim ama diğerlerine çok değinmeyeceğim. Şimdi bu arabada arkada bir çocuk koltuğu var. Şöyle görünüyordur. Onun bir sesi var. Videoya devam ederken onu yerinden çıkarabilir miyim? Bir bakacağım. Şimdi bir duruşmam var. Oradan sonra tekrar kayıda geçerken onu çıkartıp bagaja koyacağım ama sanki çıkarttığımda da daha çok ses çıkartır durduğu yerde gibi geldiği için bilmiyorum, bir kararsız kaldım ama onun ekstra bir şu an çatırtı, çuturtu ve gıcırtısı var. Dolayısıyla onunla birlikte de çok doğru bir test yapabiliyor muyum? Onu da bir endişe ettim. Ama bunun dışında ben işte yukarılardan, camlardan, koltuklardan gelen seslerle ilgili bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Ne yapıyoruz, ne tüketiyoruz bu arabada? Ben tabii biliyorsunuz bu arabalara çok binmediğim için günlük hayatımda bu tüketimler bana uzak geliyor. Bu araba tamamen şu anda şehir içinde dönüp duran bir araba. Dolayısıyla kilometresi bile bakarsanız daha 20.000 yeni olmuş yani. Genel ortalaması da 198.7 yani 19.8 yapıyor diyebiliriz. Böyle bahsettikten sonra ilk izlenimlerimi size tekrar aktarayım. Biliyorsunuz ben bu arabada bir aldığım zaman ön ekran taktırmıştım. Hemen göstereyim şöyle.
Bu ön ekran görsel olarak güzel bir ön ekran. Benim modelini de sevdiğim bir ön ekran. Verileri de gayet güzel. Ama işte gel gelelim kullanıyor muyuz? Çok kullandığımızı düşünmüyorum. Yani benim gözüm oraya pek gitmiyor artık. Ortadaki ekrana çok alıştık. Bir de tabii bu yaklaşık 2 yıl, hatta 2 yılı geçti. 2 yılı geçmesi sebebiyle Tesla'nın sürekli güncellemeler alması, bu ekranın hiç güncellenmemesi sebebiyle bakın burada menzile kaç yazıyor? 14.993 kilometre yazıyor menzile. Yani batarya seviyesinde %199 yazıyor. Bazı böyle belli ki güncellemeler yapılması gerekir hal alıyormuş. Bunun için de e-garajla görüştüm. Gelin 5 dakikada hallederiz dediler ama bir türlü vakit bulup da gidemedim. Oraya geçtiğimiz zaman onu da güncelletmiş olacağız. Bunun dışında tabii şimdi Juniper'e bindikten sonra bu arabanın içi çıplak geliyor arkadaşlar. Hani bunu bir söyleyeyim. Şu ambiyans aydınlatmasının olmaması gerçekten hele ki karanlıkta fark ediyor. Şunu sormuştunuz. Tekrar hemen göstereyim. Kol koyma. Evet, bahsettiğim gibi bu arabada gerçekten kol koyma çok rahat. Yani bayağı böyle kolunuz kalınlığında bir kapı döşemesi var. Buraya çok rahatlıkla kol koyabiliyorsunuz. Ama diğerinde de ben bir sorun yaşamadığımı belirtmiştim. Bununla birlikte şu an koltuk soğutmasının olmamasının rahatsızlığını yaşıyorum. Hava 29 derece oldu bile. Saat daha 9. İstanbul'da havalar sıcak gidiyor ve koltuk soğutması gerçekten ne kadar büyük ihtiyaçmışı bence herkese yaşatıyor. Bu sebeple de onun varlığı yeni arabaya bence ciddi bir değer katıyor. Başka söyleyebileceğim arka ekran, arkaya geçmedim zaten, onlardan bahsetmiyorum. Ya arkadaşlar, yani günde en aşağı 5-6 tane telefon alıyorum ve aynı şeyleri anlatıyorum. Gerçekten hani ilk defa düşünenler için Juniper muhteşem bir seçenek. Ben dün akşam da girdim, yine alamadım. Bana hiç araba bile çıkmıyor yani. Hatta işte kuzenime söylemiştim. O da arabasını değiştireyim niyetine girdi. O da girdi. O bilgisayardan girdi. Ben telefondan girdim. İkimize de hiç yani araba hani bazen oluyor, çıkıyor, giriyoruz işte son aşamaya kadar geliyoruz. Bu araba mevcut değildir diyor. Ama ikimize dün özellikle hiç araba çıkmadı bile. Dolayısıyla henüz araba alamadık. Ama genellikle sorulan şeylerin başında ilk defa araba alacak kişilere kesinlikle tavsiye ediyorum. Girin, almayı deneyin diyorum. Çünkü arka multimedya ekranı çocuklar için muhteşem. Arkadaki çocuklar YouTube izlerken siz öndekiler olarak radyo dinleyin, Spotify izleyin, Spotify dinleyin. Veya arkadaki çocuklar kulaklıklarını takıp iki tane kulaklıkla Bluetooth eşleştirebiliyorlar arka ekranı. Ondan sonra öndekiler yine burada farklı tercihlerini dinlesinler. Bunların hepsi olabiliyor. Bunlar çok büyük rahatlıklar. Tabii arka koltukların elektrikli oluşu, sırtının yatışı, işte bagaja bir şey yüklerken ederken başka arabalara baktığım zaman şimdi bana çok tuhaf geliyor. Yani hani burada Tesla Model Y çok fazla satıldı falan, böyle bir taksi muamelesi görmeye başladı bir ara. Ama bakıyorsunuz çok daha yüksek fiyatlarla satılan başka markaların arabaları daha üst segment olmasına rağmen böyle bir donanım getirmiyorlar ve sunmuyorlar. Dolayısıyla ben burada Türkiye ekibini gerçekten Türkiye pazarını anlamaları bakımından çok başarılı olduklarını ve üst birimlerini ikna etmeleri açısından da Takdiri hak ettiklerini düşünüyorum. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Çünkü böyle tek tek yani neden almalısını ben insanlara anlatırken her anlattığımda ya gerçekten bak bu ihtiyaçtı diye kendi kendime de düşünüyorum ve bunu da böyle dile getirmiş oluyorum. Bu araba döneyim geri arkadaşlar. Şu an normal Model Y performansın içindeyim. Şu yolda çok bir sorun yaşıyor muyum? Hayır, yaşamıyorum. Yani evet, birazcık zıplaya zıplaya, yani zıplaya zıplaya demeyelim de hani arabanın sertliği sebebiyle yani sabit oturarak gitmiyorsunuz. Sonuçta sürekli bir hareket var vücutta yol sebebiyle. Daha bozuk yollarda çok daha rahatsızsınız. Yani şu an bu gidiş rahatsız etmiyor. Tabii ki işte BMW i5'teki gibi gitmiyoruz. Ya da hemen söyleyeyim o zaman, Juniper'deki gibi gitmiyoruz. Ama rahatsız edici mi? Değil, hayır. Şöyle diyelim. Bunun dışında ben kaç kilometre oldu şu an? 11 kilometre oldu. 11 kilometredir. Bu arabayı herhalde maksimum 70-80 beygirini kullanacak kadar gaza basmışımdır. Dolayısıyla benim 500 beygire de ihtiyacım olmadı. Hemen bu anlamda da soranlara cevabım olsun bu. Long range'ı satıp ya da performansı satıp Juniper SR alınır mı? Bu soru sürekli geliyor. Burada benim tek bir kıstasım var. Bir, zarar etmediğini düşünüyorsan. İki, güç ve 4 çekere ihtiyacın yoksa hiç düşünme, değiş diyorum. Tabii burada gerçekten arabalarınızın kıymetini bilin. Long range, performans, bunlar çok güzel arabalar. Ya nasıl olsa zarar ettik, daha güzel de bir şey çıktı, onu alalım modunda bakmayın bu işe. Evet, tercih meselesidir. Ticaretinize kendiniz bakın, kendi paranız. Ama yani olur olmaz paralara da araba satıp araba değiştirmek çok da şu dönemde mantıklı mı, sizin kararınız olsun. Bir sorundan bahsedeyim. Aslında bu video sorun videosu değil ama çokça yazıldığı için bana bunu bahsedeyim. Bilenler bana lütfen bilgi paylaşsınlar. Bu bilgileri nereden ediniyorlar onları paylaşsınlar. Ben de araştırayım. Dün mesela bir konuyla ilgili BYD ile görüştüm. Daha önce video çekmiştim biliyorsunuz, Sandıkçı Sakarya bayisinde. Orayı aradım. Dedim ki ya böyle böyle bir şey deniyor bana. Bunun aslı astarı nedir ne değildir diye aradım. 11 dakika 12 dakika bana anlattılar. Ve aslı astarının da olmadığını öğrendim. Dolayısıyla burada da bu arabayla ilgili yazılan şeyler var. Yok camları çatlak gelmiş ya da ne bileyim camı durduğu yerde mi çatlamış, bir şeyler anlatılıyor. Ya da ne freni tutmuyor. Evet, şeyi gördüm ilk başta, fren hidrolik sıvısı az uyarısı veren arabalar gördüm ama freni tutmuyor. Çok ayrı bir şey. Yani bunu yaşayan, deneyimleyen birebir bana ulaşırsa tam nedir ne değildir'i çok merak ediyorum. YouTube'dan olabilir, Instagram hesabımızdan olabilir. Oralardan bir bana özel mesajla ulaşırsanız sevinirim. Nedir ne değildir'i gerçekten merak ediyorum. Yani Tesla bugüne kadar kendini öncelikle güvenliğiyle ispatladı. Ondan sonra teknolojisi vesairesi gündemdeydi bence. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü hep şunu dedik biz. Bu araba şu an dünyanın en yüksek güvenlik skorlarını alan araba diye bahsetmiştik. Dolayısıyla da işte kaza şeyleri, testleri vesaireleri falan filan hepsi ortadaydı. Bu bir veriydi ve paylaşabiliyorduk. Ama söylenen şey freni tutmuyor denmesi çok ciddi bir iddia ve bu da bence her neyse benim araştırabileceğim şekliyle bana bir bilgi Paylaşılırsa sevinirim. Bildiğim kadarıyla Juniper'de bir fren sisteminde değişiklik yapıldı. Bu değişiklik hissiyatı sebebiyle mi acaba öyle hissettiriyor, yoksa gerçekten Tesla'nın da kabul ettiği bir arıza mı? Bunu araştırmak istiyorum. Tam bana detaylı bilgi yazan olursa sevinirim. Bununla birlikte bu videoları beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen takibe alın. Takip edilmesi beni mutlu ediyor. Bunu paylaşayım. Hemen altta çok basit bir şekilde takip butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz ve bu videoları daha fazla insana duyurabiliriz. Tabii burası benim haftada bir video çekmeye çalıştığım bir platform. Bu sebeple ben her türlü yoruma da açığım arkadaşlar. Yani bu videoları daha sizi rahat bir şekilde izlettirecek hale nasıl getiririm? Bunları benimle paylaşırsanız buna da hazırım. Bu anlamda paylaşımcı olmayı sağlarsanız ben üzerime düşeni almaya çalışacağım arkadaşlar. Bunu da size bir paylaşayım. Belirli noktalar belirleyeceğim, seçeceğim ve o seçtiğim noktaları peş peşe mikrofonu da tutarak yakından ses geliyor mu, gıcırtı geliyor mu size duyurmaya çalışacağım. Aynı şekilde dediğim gibi Juniper'de de aynı noktalara dokunmaya çalışıp yine onunla video çekeceğim. Peş peşe ikisinin aynı bölgesinden gelen sesleri yakalamaya varsa çalışacağım, sizlere aktaracağım. Özetle burada videoyu kapatmadan bir tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar para kaybetmediğinizi düşünüyorsanız, yani onu çok düşünmek pek mümkün değil. Şu an özellikle eski Model Y sahipleri, eski tarihte, ilk çıktığı tarihlerde Model Y sahibi olanlar, daha çok konforum önemli. Ben bu arabayı sonuçta 2 yıl bindim. Ben bunu amortismana yazdım, şunu yaptım, bunu yaptım. Yani herhangi bir gerekçesi varsa veya ya benim bir gerekçeye ihtiyacım yok, ben mutlu olacağım, o yüzden de bu arabayı değişmek istiyorum diyorsa hiç düşünmeden Juniper'e geçebilir arkadaşlar. Juniper güzel bir araba. Donanımıyla tatmin eden bir araba. Bu sebeple bunu da tekrarla aktarıp şimdilik videomu sonlandırıyorum. Şimdi arkadaşlar sizin için şunu da çıkartıyorum. Bunu da şöyle koluma takıp, bakın mikrofonu da şöyle koluma taktım. Şimdi sizin için işte belli başlı yerlerine dokunup trim sesi var mı yok mu? Şu an eski Model Y'deyim. Model Y performanstayım. 2023 Mayıs çıkışlı bu araba. Nisan neyse. 20.000 kilometrede trim seslerini bulmaya çalışalım. Yani ciddi bastırıyorum. Yani açıkçası bu arabada hiçbir yerde trim sesi şu an, yani bir çıtırtı, gıcırtı bir şey yok.
Bilemedim. Sizin bildiğiniz yerler varsa onlara da sonraki videoda yer veririm. Ama şu an bunda bir sıkıntı göremedim. Bir de yeni arabaya binip yeni arabayla kıyaslayacağım. Ama hani bunda <laughs> zaten yok. Diğerinde neyle kıyaslayacağım bilemiyorum. Ama ona da bakacağım. Arkadaşlar tekrar kaldığım yerden devam edeyim. Araba ancak geldi. Dolayısıyla kıyafet değişmiş oldu. Aynı günün içindeyiz aslında. Şimdi Juniper geldi. Juniper'in de aynı şekilde şöyle bir mikrofon yine kolumda. Şurada bir ufak var mesela bir ses. Yani bunda da hiçbir ses yok arkadaşlar. Vallahi trim sesi falan. Başka nereye bastırmamı istiyorsunuz bilmiyorum ama şuraya da bakmıştık diğerinde. Vallahi yok. Yani şu an her yere ettiriyorum, tıktırıyorum. Hiçbir yerinden bir ses gelmiyor. Kapı gözlerini göstereyim. Vallahi çok rigid. Muhteşem. Bence iki arabada şu an bizim kullandığımız en azından iki arabada gayet güzel. Herhangi bir trim sesi yok. Ancak bu arabanın içine binince daha farklı hissettiğimi söyleyeyim. Bugün tam 5 sefer araba ödeme ekranına kadar, hatta son işte masanın üstünde hangileri olur falan gibi şeyler çıktı. Onlar dahil hepsini yaptım ama maalesef netice itibariyle olmadı. Bu araç artık mevcut değildir şeklinde uyarı alarak bugünü de böyle geçirmiş olduk. Kuzenim de kendisini almaya çalışıyor. O da alamadı. Özetle herhalde alamayacağım. Öyle gözüküyor. Ama alabilenlere hayırlı olsun. Gerçekten güzel, keyifli bir araba aldılar. Alıyorlar. Alamayanlara da nasip olsun diyelim. Peki. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben yine dediğim gibi yorumları okuyup onlarla ilgili video çekmeye çalışıyorum. Başkaca sorunuz vesaireniz varsa onları da sorarsanız, yorumlara yazarsanız en kısa zamanda bunlarla ilgili de video çekmeye tekrarla çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.